Kutile ashabul uhdudi. Geliyoruz konumuza. Yemin etti Rabbimiz ve beyan ediyor. Kur ashabı öldürüldü. Yani ne demek? Öldürüldü. Ehleke bi gadabillahi ve laneti. Helak olup gittiler. Çukur ashabını anlatacağız bir arada. Yani helak olasıcalar manası da verilebilir ama neticede hüküm verilmiş, hüküm bitmiş yani bugün olan bir şey değil. Bu sure müminlerin kalbini sağlamlaştırmak için Allah katından nazil oluyor. Mekki demiştik. Mekke'de inmiş çünkü Mekke'de nedir? Müminlerin genel olarak eziyet çektiği dönem, sıkıntı çektiği dönemdir. Kimler tarafından? Mekkeli müşrikler tarafından. Olur olmaz bir sürü eziyetler. Kimisi kölesini Müslüman oldu diye döverdi. Kimisini kumlara yatırdı Hazreti Bilal gibi radıyallahu teala. Kimisi daha daha nice nice değişik işkenceler ediyorlardı. İşte Rabbimiz Subhanahu ve Teala da müminleri teselli için buyuruyor ki sizden önce de böyle şeyler oldu. Onlar da cezasını buldu. Bunlar da cezasını bulacaklar. Sadece sabır zamanı, şimdi sabredin manasında ayet-i kerimeler. Müminleri ayaklarını sabit basmaları ve kafirlerin eziyetlerine sabretmeleri için bir de kendilerinden öncelerin başlarına neler geldiğini, onların sabretmeleri neticesinde ne mükafatlara erdiklerini ve onlara zulmedenlerin sonlarının bedbaht olduklarını, mahvolduklarını anlatıyor Allah Subhanahu ve Teala. Uhdud nedir? Çukur demektir. Çukur ashabı. 3 defa diyor bu çukur meselesi oldu. Çukurdan murat nedir? Çukurlar kazılıyor, ateşler yakılıyor. Allah'a iman edenler kafir giruh tarafından ateşe atılıyor. Biz şimdi şöyle bir şey söylüyoruz. Dilimize bu çok dolanıyor. Müslümanlar niçin eziyet çekiyorlar hep? Dünyanın her yerinde ezilenler Müslümanlar. Müslümanların bir sabır vakti var. Her zaman, her dönem olmuş bu. Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Sabır vaktinden sonra, tabi o sabır vaktini sabırlı bir şekilde geçirirse, imanlı bir şekilde geçirirse Allah teselli ediyor, mutlaka kafirlerin cezası kesilecek. Bizden önce de oldu bunlar. Buna benzer şu anda işte bilmem fosfor bombaları atılıyor Müslümanların üzerine vesaire. Ona yakın bir tarzda bugün de bir takım sıkıntılar çekiyor Müslümanlar, çekiyoruz. Fakat bu hep olmuş yani. Bunu bize bildiriyor Mevlamız. Hep olmuş. Ateş yakılıyor ve iman etmeyen içine atılıyor. 3 defa oldu bu diyor. Antiyanus Rumi. Rum Antiyanus zamanında olmuş Şam'da. Buhtun Nasar zamanında İran'da, Fars'ta olmuş. Yusuf Zunevas zamanında da Necran'da olmuş. Bu kazılan çukurun uzunluğu 40 zira, genişliği de 12 ziraymış.
Şimdi farklı farklı rivayetler var. Hepsini kısaca inşallah anlatalım. Bu Necran'da açılan kuyunun sebebi olarak anlatılırken Resul-i Ekrem'den önce oluyor tabi bunlar. 90 sene önce olmuş diye rivayet var. Diğeri Kenan anlatacağız biraz da. Onun için öyle söyleniyor. Necran ahalisine Abdullah İbni Samir diye bir zat geliyor. Bu hakiki bir İsevi. İsa Aleyhisselam'ın müntesiplerinden. Ama uydurulmuş Hristiyanlık değil, hakiki Hristiyanlığa iman ediyor. Tek Allah inancı var. Geliyor Necran'a, orada anlatıyor. Allah'ın dinine davet ediyor. İnsanlar da tabii hızlı bir şekilde, çünkü batılın içerisindeler. Tuttukları bir ip yok, bir şey yok. Şimdi bizim insanlarımız şu konudan anlayamıyorlar gerçeği. Şimdi burada herkes ateist olsa veya deist olsa o zaman anlayacaklar aslında kendi düşüncelerin ne kadar sapkın olduğunu. Şimdi bunlar Müslüman bir topluluğun içerisinde ateistlik yaşıyorlar. Onun için düşüncelerindeki bozukluğu anlayamıyorlar. Neden? Çünkü Müslüman toplumun içerisindesin sen. Şimdi senin düşüncene göre, ateist düşüncene göre haram diye bir şey yok. Yasak diye bir şey yok. Devletin koyduğu yasak var. Devletin koyduğu yasağın kenarısından onu kendini göstermeden adam bütün pislikleri işleyebilir. Çünkü neden? Ölçüsü yok ki. Sen şimdi oturmuşsun Müslüman bir topluluğun içerisine, adamların ölçüsü var. Yani uyduğu kadar tabii, ne kadar <laughs> uyuyorsa o da. Dinine uyduğu kadarınca en azından bir ölçüsü var yani. Namazını kılıyor en azından. Hani fuhşiyatta onu tutan bir sürü şey var yani. Yanlışlara gitmiyor. İyice berbat dile getirmeye bile iğrendiğin şeyler sudur etmiyor yani çoklarından. Sen böyle bir toplumun içerisinde oturmuşsun. Ben ateistim, ben deistim. Bu ateistliğin, deistliğin seni getirdiği nokta, getireceği noktanın farkında bile değilsin. Ama böyle bir yerde Necran'a gidiyor adam. Hiçbiri Allah'a inanmıyor. Allah'ı anlattığı zaman zaten boşluk içerisindeler. Zaten sıkıntı içerisindeler. Hızlı bir şekilde ne alıyorlar? Allah'a iman ediyor hepsi. Sonra Yusuf Zunevas denilen kişi, o da Yahudiymiş. Hemen bir çukur kazdırdı. İman edenleri içeriye attı diyor. Necran bölgesinde olan mesele bu. O mesele olduktan sonra oraya uğrayan bir kişi orada İncil bulmuş. Yanmış bir İncil. Birazı yanmış. Bunu Habeşistan'ın kralına götürüyor. Habeşistan'ın kralının Hristiyan idi diyor. Ne oldu burada böyle bir şey yanmış? O da anlatıyor. Oradaki ehil Müslümandı. Oranın kralı orayı yaktı. Kitaplarında yaktı. Bu ondan kalandır. Öyle duyunca tabii bu olayın gerçeğinin böyle olduğunu korktu diyor. Bu sefer Rum kralına yazdı. Ona sığınmak istedi. O da onu çağırdı. Neticede oradan kurtuldu. Böyle bir hikayede var.